Vallahi yavrum, Allah razı olsun. Bin katında. jandarma ne kuzum, pek çok geldiler. Sağ olsunlar, hepiniz sağ olun. gelin dedi? Üzüme buyurun gelin dedim. Ay. Oh kuzum, siz de gelin. Vallahi billahi bak, <laughs> bahçeler size şey kuzum, garip bize ne oğlum vardı gitti. Ha kuzum çok çok sağ olun. Ok kuzum evimize buyurun gelin. İyiyiz kuzum işte ameliyat oldum ama şimdi iyiyim kuzum. İşte kuzum ağır ağır ne diyorum bu ne diyor şey adam bulduk bellettik artık da ben belledim. Yazın meyveler olacak mı? İnşallah o ok, kızım kuzum bak buyurun gelin de bir yerler Allah belasına razı olsun. Valla beni gezdiriyorlar ama ben diyorum ki bir 100 metre bir yol yapayım diyorum da biz seni diyorlar. Gelen giden oluyor değil mi? Jandarma falan geldi gitti yani. Geldiler, gittiler, Aa, geldiler. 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 Geliyorlar, geliyorlar. geliyorlar. Ee, Aa, ya biliyorum, ya. biliyorum. Dikkat, dikkat ediyor da. musunuz? İşte evdeyiz yavrum biz dikkatini ne edeceğiz? Yani koronavirüste dışarı çıkmıyorsunuz. Evet, yok, yavrum yok, ben saate oğlum öldü öleli bile çıkmam dışarı. Yavrum bak hepiniz vallahi billahi oğlumdan ilerisiniz. O oh, kızım buyurun gelin be evden çıkın bir çay ne gidin de gidin o oh, kızım ya. Vallahi yavrum, yavrum bak inan. Oğlum rahmetli hani rahmetlik öldü gitti hepiniz gari benim oğlum. Çıkmıyor dışarı çıkmıyor. Oğlum. Kapıdan dışarı çıkmaz. Ben şimdi istiyorum ki oğlum mu geldi gideyim? Sizde de Allah bin katına razı olsun. Vallahi yavrum hepinizden Allah razı olsun. Bin katında. Bizi sorup arayanın hep Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin o kuzum. you wow. bazısı. O oh, kuzum iyiyiz. Bak yine üzüm olunca burada olursanız o oh, kuzum buyurun gelin bak. İnşallah. Aha. Var mı ihtiyacınız eksiniz? İhtiyacımız yavrum. Sağlı, İyi, tam sağ tam olun tam kuzum. kuzum. Vallahi şeyimiz bu. O oh, kuzum üzüm nerede olunca gelin bir. İnşallah. Asıl burada mısınız da Buradayız siz? buradayız. Ama bak o oh, kuzum evi de öğrendiniz. İnşallah tamam. Vallahi güzelirim bak. Tamam teyzem benim. Allah burada geleceğiz. Tamam.